Valla depreme nasıl yakalandık? Yatıydım. Ben ayıkmadım, hanım kaldırdı. Dedi kalk dedi, deprem oluyor, ne depremi falan dedi, deprem oldu. Kalktım kanepe beni duvara vuruyor zaten. O talaşkadan kalkar kalkmaz sobaya baktım. Dedim eyvah, soba devrilirse ev yanar. Neyse o ara o talaşka evde çıkana kadar zaten biz çocuk mocukları kucağımıza alana kadar deprem durdu o talaşkadan o şeyden. Yani işte böyle büyük bir afet. Rabbim ölenlere rahmet eylesin. Yaşayanlara da çok çok geçmiş olsun. Yani yapacak bir şeyimiz yok. He, veren de o, alan da o. Elimiz kolumuz bağlı. Yani işte öyle, hayat böyle. Yani işte herkese çok çok geçmiş olsun diliyorum. Ölmüşlerimize tekrar tekrar Allah rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. Geriye de kalanlara çok çok geçmiş olsun. Hastalarımıza da Rabbim acil şifalar ihsan eylesin. Cümleten tüm Türkiye'mize tekrar tekrar geçmiş olsun.
Ben yatıydım, saat dördü çeyrek geçti, on yedi geçti. Ha, hanım dedi ki Rıza kalk. Kalk deprem oluyor. Kalktım. Kapı burada ya. Gittim oraya gideyim. Dedi kapı bu yanda, bu yanda. Dedim yok yalan söyleme, kapı bu yanda. Aradım bulmadım, evlat geldi açtı, ben dışarı çıktım. İyice salladı. Dedim evlat hakkımızdan böyle hayırlıdır. Rabbim verir işte. Biz demek layıkız, müstahak olmuşuz. Dedim biz ne etmişiz müstahak olmuşuz. Rıza öyle deme, günahtır öyle deme. Dedim ben söylerim. Müstahak olmasa Rabbim vermez. Günaha şükür edek. Allah'a isyan etmeyek. Kendimize şükür edek. Çeki düzen verek. Dedi tamam sen haklısın. Dedim hadi eyvallah. Allah devletimizden razı olsun. Allah devletimize ziyan zarar vermiyor. Devletimiz, benim yaşım seksen, böyle bir devlet başımıza gelmemiş. Allah peygamber kendisinden razı olsun.
Böyle bir reis.
Rabbim hayırlı ömürler versin.
Zaten memur Aziz, zaten memur.
Böyle bir reis Türkiye'ye gelmemiş. Dünyaya bile gelmemiş. Allah ona hayırlı ömürler verir.
Baba koydu şu an havası Memur.
Rabbim yardımcısı olsun.
Amin.
Akif Bey, Allah senden de razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
E dışarıda hem kar var. Can yok, nereye gideceğiz? Öyle bıraktık. Sonra şey geldi. Bu memurlar geldi. Memurlar üç gündür gelmiş. Geldi dedi, ya dayı dedi, deprem oldu sen korktun mu? Dedim niye korkam? Bu Allah'ın işi bu. Kul işi değil adam korkar. Ya bu evlerde bir şey var mı yok mu? O evler sıhhat gibi. Hiçbir yerde bir insanlığı yok. Kendi de senin yaşında vardı yoktu. Dedi dayı Allah senden razı olsun. Dedim Allah sizde de razı olsun. Dedim hiçbir şey yok. Dedim yok.
Deprem Rabbim düşman başına vermiyor. Çok büyük bir korkuydu. Zaten yatıyorduk. Sabah erken namazdan önceydi. Namaz, sabah, sabah namazdan daha önceydi.
Ev sallanmaya başladı. Kalktık aşağı indik. Sağa koştuk, sola koştuk, şükür. Bizim burada fazla bir hayat yoktu. Toparlandık biraz daha. Öğleden sonra ikinci bir deprem yaşadık. Hem kar yağıydı, hem fırtınaydı. Ondan sonra millet dışarıdaydı çoxu. Şekil yaşadık, yani o şekil gördük yani.
He. Dükkanda var mı bir hasar?
Ufak tefek bir önemli değil. Canımız sağ çok şükür. Zara gelmesin. Dostlar sağ olsun.
Allah Allah razı olsun.
Akif Bey'imiz sağ olsun.